Ramazan-ı Şerif'i güzel geçirin arkadaşlar. Benim size söyleyeceğim bundan ibaret. Kesinlikle yüreğinizi şöyle tutun. Ve izâ seleme şehr Ramazan, Hazreti Ayşe annemizin rivayeti. Kalbiniz huzurlu, Mevla ile böyle bir tatlılık içerisinde, ibadetiniz düzenli. Bu atmosfere girdiniz. Allah neydi benim bu kıymetim? Hakkım da değil, haddim de değil. Allah ağzımın kokusunu miski amber sayıyor. Oruçlu olduğum için uykumu namaz sayıyoruz. Nefes alışımı zikir sayıyor, birimi bin sayıyor. Allah'ım Kur'an okumaya gidiyorum, melekler kanadını seriyor. Benim neydi bu kadar hakkım değil Allah'ım bakın. Allah size çok önem veriyor. Sizin için şeytanları bağlıyor, cinleri zincirliyor, cehennemi çakıyor, cenneti açıyor. Bu aydaki farklılığınız devrim kadar olması lazım. Sana bunu soracak. Şeytanını bağladım, cinleri zincirledim, ortam müsait hale getirdim. Her tarafa bir rahmet saçtım, mağfiret saçtım. Cennetin kapısı artına kadar. Niye, niye diyecek sana ya? Niye hala inat ettin diyecek. Onun için Ramazan-ı Şerif'e yamuk yapan asla iflah etmez. Eski gayrimüslim Hristiyan ve Yahudiler açıktan oruç yiyen çocuklarını döverlerdi Müslümanlara terbiyesizlik yaptıkları için. Kapalı çarşıda kuyumcu esnafına, sarraf esnafına, oradaki tüccarlara, eski Ermenilere sorun siz. O kadar saygılıydılar. Şimdi bizimkiler bu konuda çok büyük bir gevşek ve zaafın içindeler. Hakaret etmiyorum. Onun için bu mübarek ay arkadaş çok yürek huzuruyla, ibadet yoğunluğuyla, sahurda teheccüdlerle, bol Kur'anlarla mutlaka hatim indirin, mutlaka teravihi 20 rekat üzerinden huzurla kılın ve arkadaşlar netice itibariyle bayram sabahına Hazreti Ebubekir gibi çıkın, Hazreti Ömer gibi çıkın, Hazreti Osman gibi çıkın, Hazreti Ali gibi لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ Ramazan-ı Şerif'i adam gibi geçiren vallahi billahi tallahi bayram sabahına bu ayetin sonundaki takva sözcüğüne dayanarak, Allah'a yaslanarak, ayete yaslanarak yemin ediyorum bayram sabahı bambaşka bir kimlikle sabahlar takva bir adam olur. Çok büyük değişiklik olur. Bütün bir yıl rahat edersiniz. Zamanı çok iyi değerlendirin. Lokomotif gibidir bu ay. 11 ay vagondur. Bu ay kral ne derse o olur. Bu ay Kur'an'dan dolayı kral olmuştur. اَلَّذِي اُنْزِلَ fil Kur'an. Güzel geçirin, güzel geçirin, güzel geçirin. Gıybet etmeyin. Yanlış bakmayın. TV programlarını kapatın. En iyisine bile böyle bir çarpı koyun. Ya kendinizi itikafta farz edin. Peygamberimiz camiye saklandı. Normal melek gibi sahabeyle konuşmazdı pek ya. Sorunuz var mı? Sorun var mı? Bir problem var mı? Yok. Hadi bana eyvallah derdi ya. Melekten daha üstün seviyeye çıkmış sahabeyle bile fazla yoğunlaşmazdı. Bırakın da Rabbimle şöyle bir kaynatayım derdi tabiri caizse. Lütfen kendine sahip olun. Çok büyük dertlerimiz var. İyi dua edin. Kapanış sözüm şudur. İftarda Allahu Teala Hazretlerine listenizi oluşturun. Dudağınıza suyu koyun. Hurmaya dayayın.
Hemen iftar etmeyin. Ezanı bekleyin. Sonuna kadar dua, dua, dua. Tamam kulum, verdim kulum, olur kulum. Vallahi böyle dediği saattir. Hazreti Muhammed söylüyor. Böyle bir saattir. İsteyin, isteyin. Suriye'deki dertli Müslümana dua edin. Irak'taki o derin ne olduğu belli olmayan meçhullüğe dua edin. Türkistan'a dua edin. Ülkemizin önünde neler var bilmiyoruz. Dua edin. Kendinize dua edin. Yetiştiremediğiniz evlatlarınıza, mutlu edemediğiniz kocanıza ve hanımınıza hiç olmazsa dua ile destek verin ya. O anı çok iyi değerlendirin. Allah kesinlikle yemin ederim iftar esnasındaki kulunun duasını geri çevirmeyeceğine Hazreti Muhammed şöyle mühürü şak diye basıyor. Kesinlikle basıyor. Ferhatan, mutluluktan uçuracağım diyor Peygamberimiz. Allah'a dayanarak İftar esnasında kulunu mutluluktan sevince boğmaya ve mutluluktan uçurmaya Allah'ın sözü var. Onun için Allah'ım ben nasıl mutlu olurum deyin. Suyu içerken iftar esnasında bir saniyelik, bir saniyelik duanızda nasıl mutlu olurum? Bu kadar günahlarım var. Hepsini silmezsen şöyle bir ağır derdim var. Ben rezil olmak üzereyim. Yuvam yıkılmak üzere. Ve ümmet için şunlar şunlar isteyin. Allah'ım beni mutlu etmek istiyorsan şunları merhametini hallet deyin. İçin suyunuzu, kılın namazınızı, Allah kabul etsin.